Merhaba arkadaşlar. Bugün çam ağacı süsleyeceğim. Çam ağacı süsleyeceğim ama benim malzemelerim yok. Kim bana yardım edecek? Malzemelerim gitmiş. Aa, Noel Baba gelmiş. Hoş geldin Noel Baba, ne getirdin?
Hediye.
Aa, çam ağacı için süsler getirmiş. Ben de böyle kara kara düşünüyordum. Ay Noel Baba, çok teşekkür ederim sana.
Getireyim mi?
Aa, bir sürü arkadaşlar, bakar mısınız?
Allah.
Evet Noel Baba. İyi ki geldin. Ben de kara kara düşünüyordum nasıl süsleyeceğim ağacımı diye. Hadi bana yardım et Noel Baba. Gel sen de şöyle. Al bakayım eline.
Ah.
Al bakalım Noel Baba.
Bunu.
Hadi tak bakalım. Vay.
Bunu ya.
Evet, ben de takayım. Şöyle.
Ay, bu senin en sevdiğin, bu da benim en.
Evet. Al bakalım Noel Baba.
Hayır, bu benim en sevdiğim değil. Bunlar benim.
Noel Baba simlileri çok sevmiş. Ben de takayım.
Çünkü ben gördüm, bunlar benim en sevdiğim. Mavi yazıyor bak. Mavi, baba.
Noel Baba sen neredeydin ya?
Şöyle o zaman arabada değildim. Motorla geldim buraya.
Motorla mı geldin?
Evet, değiştirdim arabamı. Başkasına verdim arabamı.
Başkasına verdin arabanı.
Evet, çünkü
Sen geyikle gelmedin mi? Seni geyikle geliyor diyorlar. Senin geyiğin yok mu yoksa? Noel Baba.
Geykim bozuldu, o yüzden tamirciye verdim geykimi.
Geyikler tamirdeymiş arkadaşlar.
Hem geyikleri de çıkardım ondan. Hem eve götürdüm, kapıyı da kilitledim.
Bak sen.
Evet.
Tamam, yap bakalım Noel Baba.
Bunlar benim en sevdiğim. Bak burada Noel Baba yazıyor.
Noel Baba mı yazıyor?
Evet.
Bak şöyle koyalım. Arkadaşlar ağacımız çok güzel olacak. Noel Baba bize yardım ediyor.
Ben
Noel Baba, çocuklara hediyelerin var mı?
var.
Bak arkadaşlar, Noel Baba size hediye de getirmiş.
Bak burada.
Evet, hediyelerimiz de burada. Şurada bir köpeğimiz var, arabamız var. Burada oyuncaklar var.
Bak Ömer senin arabasını aldık.
Mert'in arabasını almış Noel Baba. Koy bakalım Noel Baba.
Koyamadım. Koydum. Allah.
Aa, Noel Baba düşürdü. Düşürme Noel Baba, düşürme. Yaşlılıktan galiba.
Galiba yaşlanmışım.
Yaşlanmışsın evet.
Dur. Takamıyorum ya. Taktım. Galiba yaşlanmışsın. Daha benim en sevdiğim yok mu?
Bunları da koyalım Noel Baba, al bakalım.
Bir tane. Bunu aşağı koyacağım. Valla dur. Bu yaprak ne kadar ince. Dur şöyle.
Noel Baba, nasıl oldu ağacımız?
Oldu.
Çok güzel oldu değil mi?
Ben şunları koyayım en iyisi.
1, 2, 3. Tam oynayacağız.
Evet Noel Baba, oyuncaklarla da oynarız. Bitti mi ağacımız?
Bitmedi.
Bitmedi daha. Noel Baba, hani benim hediyem nerede?
Burada.
<gasps> Noel Baba hediyeler getirmiş bana. Çok güzel.
Ama bir tane
Böyle kutularda.
bak.
Aa, Noel Baba. Arkadaşlar bakar mısınız?
İstersen oynayabilirsin.
Çok güzel. Aa, Noel Baba bir tane bileklikle bir tane kolye getirmiş Noel Baba bana.
İstersen oynayabilirsin bunlarla.
Evet, onlarla da oynayabilirim. Teşekkür ederim.
Pamuk.
Noel Baba, bunlar da çocuklara mı bu oyuncaklar?
Evet.
Ne zaman dağıtacaksın bunları çocuklara?
Ben zaten günce dağıtacağım.
Evet, uslu çocuklar olursanız Noel Baba size de hediye getirir. Noel Baba, hadi bay bay diyelim.
Bye bye.
Bay bay çocuklar. Bugünlük bizden bu kadar. Bizi takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.